Herkese merhaba arkadaşlar. Piyasalarda haftalık açılışları yaptık ve bu hafta içindeki veriler genel olarak sakin. Geçen hafta son videoda konuştuğumuz gibi çok fazla bu hafta veri yok. Amerika'dan yıllık çekirdek kişisel tüketim giderleri açıklanacak Cuma günü. Sonrasında yeni veriler görmeye başlayacağız. Amerika'dan tarım dışı istihdam verileri gelecek, işsizlik verileri gelecek ve sonrasında da enflasyon verileri sırasıyla karşımıza gelmeye başlayacak. Muhakkak ki bu veriler piyasalar için çokça önemli veriler olacak. Şu anda önümüzdeki verilerde Avrupa Merkez Bankası Başkanı enflasyon görünümüne dair risklerin iki yönlü olduğundan bahsettiği bir açıklama yapmış. Yatırımcının da en sevdiği diyalog, yani diyor ki düşebilir de çıkabilir de enflasyon. Ama burada satır arasında bir de şunu okudum. Der ki jeopolitik riskler enflasyon üzerinde bir baskı oluşturabilir. Yani burada der ki İran, İsrail, Rusya vesaire bu işlere devam ederse, yeni hamleler gelirse dikkatli olmak lazım mesajı buradan çıkartılabilir. Tabii birçok gerekçe var ki marketlerde bir toz bulutu hakim ve belki yine piyasalara savaş gündemleri yeniden damga vurabilir diyebiliriz. Çünkü bunu geçtiğimiz ay konuştuğumuzda sonrasında gelen İran-İsrail meseleleri piyasaları epey bir salladı. Eğer global markette ya da kriptoda yeniden bir düşüş senaryosu göreceksek, yani bu noktada enflasyon verilerinin de yine istenenden kötü gelmesi önemli bir faktör olacak ve elbette yine muhtemel bir senaryodur bu. Bu ihtimal dahilinde piyasalar düşmeden önce short post sahiplerini ikna etmeye gayret eder. Yani boşuna bekleme kardeşim, buradan düşüş çıkmaz vesaire gibi algılar oluşturulur. Ondan sonra piyasa düşürülür. Ve elbette direkt olarak düşüşe entegre olmadan takip edilecek senaryolar da var. Ben tamamen veri odaklıyım. Mesela benim için kriptoda temel iki tane senaryo var. Eğer Bitcoin 69 bin dolar seviyesi üzerindeyse, Amerika'daki verilerde sakinleşmeler başladıysa benim için pozitiftir. Yapacağım ilk şey kripto tarafında yeni altcoin değerlendirmeleri, yeni altcoin alımları yapmak üzerine olur. Ama eğer bu pozitiflikleri görmüyorsam yeniden short pozisyonları inşa etmeye devam edip hedge pozisyonlar alıp pozisyonlarımı dengelemeye çalışırım, portföyümü dengelemeye çalışırım, trendleri kovalamaya devam ederim. İç piyasa adına mesela baktığımızda Borsa İstanbul'da benim için 10.000'li seviyeler hedefti. 10.000 seviyelerine geldikten sonra yukarıya atılacak iğneler uçuyoruz şeklindeki algılara sebep olabileceğini düşündüğüm için bu gelen iğne hareketleri içerisinde pozisyonlarda %50 gibi kar alımının makul olacağını söyleyebilirim. Kendi adıma da böyle bir plan içerisindeyim. Yani o hareket alanına girişi itibariyle risklerimi azaltmaya başlarım. Tabii bunları makul zeminler oluştukça güncellemeye devam edeceğiz. Bazen aynı cümlelerimi farklı videolar içerisinde duyabilirsiniz. Bu tekrara düşmek değil esasen. Fikrin güncelliğini koruduğunu betimlemektir. O yüzden sıkı takip önemli. Altın tarafında mesela kısmi geri çekilmeler bu alan içerisinde görebileceğimizi konuştuk kısa vadede. Onu da görüyoruz şu anda ama bu geri çekilmeler altın yatırımcısı için bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Sabrı olan yatırımcı izleyip ve görecek ki dönüp dolaşıp altın yükselişine yine devam edecek. Şimdi piyasalardaki son durumları incelemeye hemen başlayalım dostlar. Şimdi öncelikle Borsa İstanbul'un güncel görünümüne baktığımızda son konuştuğumuzda geçen hafta sonu Borsa İstanbul'da beklediğim hareket eğilimini çizerek gösterdim burada. Bu 9400 seviyesini koruyup yukarıya doğru 10.000'e doğru gidişini bekliyorum demiştim Borsa İstanbul'un. Ki bu hareketi net bir şekilde Borsa İstanbul bize Cuma günü ve bugün izlettirmeye devam ediyor. 10.000 seviyesi kritik öneme sahip bir psikolojik sınır gibi bir işlevde olduğunu söyleyebilirim. Bu seviyenin üzerine doğru gelen yükseliş eğilimleri içerisinde kar alma seçeneklerini değerlendirmeye başlayacağım. Dolar bazlı grafiğe baktığımızda yeniden dirence doğru 301 dolar seviyesine doğru hareketin geldiğini görüyoruz. 309 dolar seviyesini denemek isteyecektir diye düşünüyorum Borsa İstanbul'un. Buradaki yükseliş eğiliminin Borsa İstanbul adına aynı şekilde devam etmesini bekliyorum. Hisse bazlı görünümlerde benim takip ettiğim ürünlerde önü açık bir şekilde hareketlerin devam ettiğini izliyorum. Türk Hava Yolları yükseliş ivmesini sürdürmeye devam ediyor. Mart boyunca bu yükselişini izlettirdi. Enerjisa aynı şekilde üst alanları zorlamaya devam ediyor. Nisan ayı içerisinde bu yükselişini yaşatmaya devam etti. Aynı şekilde Karsan'da desteklediğim bölgeden tepki alıp iki defa tavan yaparak yükselişini burada yatırımcısına izlettirmeye devam ediyor. Benzer şekilde enerji odaklı hisselerde yeniden toparlanmalar gelmeye başladı. Naten de aynı şekilde bu toparlanmayı gösteren benim takip ettiğim hisseler. Türk Hava Yolları yatırımcısını çok fazla üzmeden yükseliş eğilimini izlettirmeye devam ediyor. Velhasıl benim takip ettiklerim olsun, sizin kendi takip ettikleriniz olsun. Borsa İstanbul tarafında güzel yükselişleri izlemeye devam ediyoruz. Altın tarafına baktığımızda altının 2400 dolar seviyesinde ons bacağında tepki alabileceğini, buradan aşağıya doğru yeniden bir hareketlenme olabileceğini konuşmuştuk. Buradan 2400 dolar seviyesinden tepki aldı. Aşağıya belki 2300 dolar seviyelerine yeniden bir gevşeme eğilimi burada kısa vadede devam edebilir. Gram altın tarafına bunun yansıması olarak baktığımızda burada 2400 TL seviyelerine doğru inen hareket eğilimi içerisinde gram altın yatırımcıları için bir fırsat alanı olduğunu düşünüyorum. Düşen fiyatların toplanması gerektiği, kademeli olarak değerlendirilmesi gerektiği kanaatindeyim. Çünkü altın yaşanabilecek negatif bir senaryo içerisinde dahi yatırımcısını üzmeden yükseliş hareketlerine devam edecektir diye düşünüyorum. 2600 TL seviyeleri aşılacak. 3000 TL seviyelerini kapalı çarşıda, kuyumcuda görür hale geleceğiz fikrinde olduğumu söyleyebilirim. Benzer şeyleri gram altında çokça konuştuk. 2000 TL seviyeleri içerisindeyken konuştuk. Sadece Şubat-Mart dönemi itibariyle değerlendiren bile gram altında güzel kazanç imkanları buldu. Bakınız bir diğer emtia gümüşte 30 TL seviyesi benim için TL bazlı hedeftir demiştim. 30 TL seviyesi gelmesi itibariyle hatta son videoda dedim ki emtia takip edenler gümüşten ağırlığını altın tarafına geçirebilir. Çünkü son dönem içerisinde gümüş altından daha fazla arttı. Yine bunun makul bir adım olduğunu düşünüyorum. Bugün %3'ün üzerinde gümüş değer kaybederken altın %1 gibi bir değer kaybı yaşadı. Gümüşte bir sonraki trend adına takip edilecek bu 26.90'lı destek seviyeleridir. Altın bir süre daha gümüşten daha avantajlı olduğunu söyleyebilirim. Ama sabreden yatırımcısı için, tabii uzun vadeli yatırımcısı için altın yükselecek dediğim gibi muhakkak gümüş de arkasına takılıp yükselişini sürdürmeye devam eder. Benim anlatmaya çalıştığım şey portföyü dengeleyebilmek adına çok fazla yükseliş göstermiş olan üründen daha az yükseliş göstermiş olan ürüne ufak kaydırmalar yapmak sizin risklerinizi azaltır. Global akışı takip ettiğimiz senaryolarda dolar endeksinde mesela son durum nedir dediğimizde bakınız dolar endeksi yükseliş ivmesini korumaya devam ettiğini görüyoruz bu alan içerisinde. Herhangi bir düşüş hareketi yok. Yani içinde bulunduğumuz dönemde 105'li seviyelerin altında kalmayı becerebilse dolar endeksi benim için piyasalarda pozitifliğin işareti olacak etmenlerden sadece biri olacaktı. Ama bu hareketi dolar endeksinde görmüş durumda değiliz. Ama şunu da söylemek lazım. Şimdi mesela Amerikan borsa tarafına baktığımızda Nasdaq mesela son 2 haftalık periyotta düşen eğilimini devam ettirirken önemli bir destek bölgesine kadar geldi. Buradaki tepkiler, buradaki alım yönlü hareketler çok olağan karşılanmalı. Aynı şekilde yine Amerika'dan S&P'ye baktığımda 5095 seviyesi benim için kritik eşikti. Buranın altında kalan bir S&P var. Burayı yeniden test etmesi, kısa vadeli bir yükseliş eğilimi göstermesi piyasalardaki toz bulutunun kalktığını bize göstermez. Buranın üzerinde tutunan bir borsa Amerika tarafında görülmesi lazım. Aksi ihtimalde aşağıya doğru giden fiyat akışlarını izlemeye devam ederiz. Tabi özetle burayı toparladığımızda globaldeki akışlar bizim iç piyasamıza ne kadar etki eder? Borsa İstanbul'a etki eder mi? Düşünceleri içerisinde seviyeleri takip ederek işlem yapmak çok mantıklı. Piyasalarda riskini azaltmak isteyen yatırımcı gram altındaki bu düşüşleri fırsat bilip gram altında ağırlığını artırabilir. Borsa İstanbul tarafında 10.000 seviyeleri dediğim kritik seviyeler aşılması itibariyle o alan içerisinde borsadaki kar alımları da yine düşünülecek senaryolar içerisinde. Amerikan borsaları gibi kripto para piyasasında da mesela düşen bir fiyat eğilimini izlemeye devam ettik ama fiyatlar her gün arka arkaya düşüş göstermez. Zigzaklı bir yapı gösterir. Bu da yatırımcıyı tereddütte bırakır. Yükselen trend içinde geçerlidir. Bu düşen trend içinde geçerlidir. O yüzden son videoda söylediğim gibi her yükseliş mumu sizi ikna etmesin daha fazla yükseleceğimize dair ya da her düşüş mumu sizi çok daha fazla düşeceğimize dair ikna etmesin. Panik alışı ve panik satışı yaptığınız noktalarda en fazla zarar ettiğiniz noktalar olur. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Kripto para tarafına geldiğimizde ise Bitcoin son yaptığı hareketlerde burayı şöyle bir derinlemesine incelemek lazım. Şimdi 59.000 ile 69.000 seviyesi arasında hiçbir seviye bu alan içerisinde çizmedim. Tek bir seviye var burada. Ara destek olarak belirttiğim 66.600 bölgesi. Bu bölgeye de hemen hemen ulaşmış durumda olan bir Bitcoin var. Benim son yaptığım değerlendirmeler içerisinde aldığım aksiyonda 60.200 seviyesinde short pozisyonlardan kar alma işlemini sıcağı sıcağına Twitter'dan anlattım ve bu seviye yaklaşık 4 kez görüldü. 4'ünde de iğne şeklinde görüldü. Benim için gayet karlı bir işlem oldu ve buradaki pozisyonu kapatmamla dedim ki buradan yukarıya doğru yeniden bir hareket mümkün. Çünkü market yedirmez o parayı herkese. O yüzden üst alanları takip edin ve üst alanları takip edin dediğimde tabii kısa vadeli long işlem yapan da önünde her 500 dolarda bir, 1000 dolarda bir direnç alanı çizmedim. Direkt olarak en yakın direnç, ara direnç 66.600 seviyesi dedim ve baktığınızda bu iki direnç seviyesi arasındaki boşluk neredeyse %11, %12 seviyesinde gayet tatmin edici bir boşluk esasen. Şimdi burada Bitcoin'de genel anlamda 69.000 seviyesi trendin pozitifliği anlamında önemli bir bölge. Bu bölge üzerinde fiyatlanan bir Bitcoin varsa video başında da anlattığım üzere temel haber akışları içerisinde bir uyum yakalamaya başladıysak pozitife doğru bir yönelme içerisinde olurum. Buna göre yeni altcoin değerlendirmeleri yapmaya başlarım. Yani ben burada Bitcoin'i takip edip Bitcoin'in pozitif bir hareket içerisine girişmesiyle gözümü altcoin'lerdeki fırsatlara çeviririm. Çünkü oradaki potansiyel hareketin bu bölge içerisinde daha iyi olmasını bekliyorum ve Bitcoin dominansına birazdan bakacağız. Orası da bize bu konuda biraz fikir verecektir en azından. Mevcut fiyat skalası içerisinde Bitcoin'de 66.600'ler çok güçlü bir direnç alanı değil. Ara bir direnç olarak kabul ettiğim bir alan. Yine de pozisyon alma değerlendirme anlamında kendim bu seviyeleri değerlendiriyorum. Ama şu kibre hiçbir zaman düşmemek lazım. Ben buraya direnç çizdiysem burayı geçmeyecek, nasıl burayı geçer vesaire şeklinde bir fikir yapısı içerisinde olmam. Bir pozisyonu değerlendirdiysem stoplayarak pozisyonumu terk edip dışarıya çıkarım. Üst alanlardan yeniden short pozisyonlar denerim. Küçük zararları sineye çekerim. Büyük zararlara girene kadar pozisyonları taşımaya devam etmem. Ama nihai olarak piyasada pozitif koşullar oluşana kadar Bitcoin'in bu ulaştığı alan itibariyle ve bundan sonra eğer buradaki hareket alanı devam ederse de aynı şekilde söyleyeyim ki benim bakışım kısa vade zaman diliminde short, yani aşağıya yeniden bir gidiş yönlü, riskleri azaltmaya devam etme yönlü ve piyasalardaki toz bulutunun kalkmasını beklemeye devam edeceğim. Şimdi Bitcoin dominansındaki mevcuttaki bulunduğu alanda 55 seviyesinin altında zayıflamaya başlayan bir hareket alanı içerisinde. Burada 54.46'nın kırılması itibariyle eğer trendlerde pozitif bir uyum yakalarsak hem temel haber akışlarında hem de Bitcoin grafiğinde buranın devamında Altcoin'lerde ciddi yükselen bir trend izleyebiliriz. O trend geldiğinde, bu işaretler başladığında direkt olarak altcoin'lere değerlendirmeler yapmaya başlayacağım. Bu sözlerimi, bu çizdiklerimi, bu anlattıklarımı sakın unutmayın. Bunların üzerinden tekrar tekrar yeniden geçeceğiz. Eğer fırsat varsa altcoin'lerde yeni değerlendirmeler yapacağız. Ve ben burada grafiklerden işaret almayı bekleyeceğim altcoin'lerde yeni pozisyon değerlendirmeleri için. Şimdi Tether dominansının da geldiği noktaya bakarsak burada sıkıştığı bir alan içerisinde ve kabaca Ekim 2023 dönemlerinden itibaren düşen bir trend çizmeye devam etmişti burada. Buraya biraz daha yakın bakarsak önümüzdeki dönem içerisinde burada bir kırılım göstermesi ve 5.16 üzerinde kapanışlar gelmesi piyasadaki sıkıntıyı artıracak teknik etmenlerden biri olacak. Tether dominansını burada sıkı izlememiz lazım. En azından şurada bulunduğu 4.60'lı seviyelerin altında biraz aşağıya doğru iniş olması halinde bile piyasa biraz rahatlayabilir ama bu risk devam edecek Tether dominans tarafında ve altcoin'lerin akıbetini inceleyebilmek adına Ethereum'un hareketinden de bahsetmiştim. Bakınız Ethereum için dedim ki bu alana Ethereum yeniden ulaşabilir. Burası Ethereum için direnç band alanıdır. Ethereum 2900'lü seviyelerden 3200'lü seviyelere buradaki direnç alanına ulaşmış durumda. Bu an itibariyle artık markette pozitifliği görüp ona göre yeni aksiyonlar alabilmek adına bu verileri sıkı takip etmeye devam edeceğiz. Tether dominansında zayıflığı görmeye başlamamız lazım. Amerika'dan iyi veriler geldiğini görmeye başlamamız lazım. Bitcoin'in de eş zamanlı olarak güvenli bir alanda olduğunu gördüğümüzde altcoin'lerde çok ciddi fırsatlar başlayacak. Yani bir sonraki trendi anlatmaya çalışıyorum. Bu düşen, gevşeyen hareketler devam etse dahi bir sonraki trendde altcoin'lerde ciddi yükseliş hareketleri görmemiz çok muhtemel. Benzer şeyleri mesela Borsa İstanbul tarafında da daha önce anlattım. Ben bir düşüş bekledim Borsa İstanbul'da. Fırsat gelene kadar alım yapmayacağım dedim. Fırsat geldiğinde alımlar yaptığımdan bahsettim ve oradan sonra piyasa Borsa İstanbul'da yükseldi. Ama yatırımcılara sorduğunda biz karda değiliz, zararlarımızı telafi etmedik vesaire yorumlarını görürsünüz. Genel yatırımcılardan bahsediyorum ama fırsatları doğru takip eden, doğru seviyeleri bekleyen, risklerin azalmasını bekleyen yatırımcılar genel olarak en pozitif değerlendirmeleri yaparlar. Bu en karlı hareketleri siz yapacaksınız diye bir şey yok ama kendinize tayin ettiğiniz trendi izlemeye devam etmeniz en azından benim kendi fikrimce, kendi özelimde en makul seçenek ve bu trendleri burada izlemeye devam edeceğim. İlave edebilecek şimdilik başka bir şey yok. Fiyatlar ne olursa olsun sizin keyfiniz yerinde olsun dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.